Peki şimdi başka mecralara da bakalım. Twitter. Şimdi Twitter'daki tavrınla e, YouTube'daki tavrın arasında bir fark var.
Emin değilim.
Twitter'da biraz daha e, ben, o mecraya uygun bir davranış mı bu? E,
Hayır, orada ne hissediyorsam onu yazıyorum. Gerçekten.
peki riskli değil mi Twitter'da yazmak?
Yok.
Bana çok riskli gibi.
Kimseye hakaret etmiyorsanız hiçbir sorun yok.
Evet, tabii ki, tabii ki öyle.
E bir de ben bir hukukçu olduğum için hakaretin sınırlarını biliyorum tabii.
Peki e, muhalif olmak diye bir e, bir terim var.
Tırnak içinde bir terim var.
Muhalif olmak. Bunun ne olduğunu açıklar mısın bana? Merak ediyorum. Yani bu e, sanatçı muhalif olmalı. Sanatçının muhalifliği sorgulanmalı. Herkes haklıdır tarih boyunca. Twitter'da muhalif olmalı diye bir şey yoktur. Kimsenin kariyerinde. Yani bir mecrada muhalif ol. Yani Instagram'da e, tatlışko ol, e, entarini göster ama e, Twitter'da muhalif ol diye bir şey yükleyemezsin yani.
<laughs> Twitter'da muhalif ol.
Ama eğer bir Twitter hesabın varsa ve bir şeyler yazıyorsan muhalif olmanı istiyorlar. Sen ne kadar muhalifsin orada sana göre?
Bir kere artık eskisi kadar çok kullanmıyorum.
Hı hı.
Eskiden çok fazla kullanıyordum. Ama bu demin söylediğim Şanzel olayından sonra sosyal medyayla arama ciddi şekilde bir mesafe girdi. Onu, onu söyleyeyim. Ee, şimdi artık iki gün bakmadığım zaman bile oluyor. Eskiden gerçekten elimden bırakamazdım.
Hı hı.
Ee, ama o yediğim linç beni gerçekten sosyal medya, mecra, medya mecralarıyla arama bir mesafe koydu. Ee, ben hayatta hep muhalifim zaten.
Hı hı.
Ee, ben öyle yetiştirilmişim herhalde. Belki de bu kasabada büyümekle ilgili bir şey Okan Bey. Büyümekle ilgili bir şey. Ben, benim önüme bir bardak, yarım bardak su koysanız ben direkt bardağın yarısı boş diyenlerdenim.
Hı.
Ama ben hep öyleydim. Ee, annem benim öğretmendi. Ee, benim de ilkokul birinci sınıf öğretmenim annem. Ee, annem okula giderken senin rujun çok fazla değil mi öğretmen olmak için diyen bir adamım ben zaten. <laughs> Yani ben hep hayata böyle bakıyorum. Ama ben, ben, ben Twitter'da ilk lincimi niye yedim biliyor musunuz? Ee, şöyle bir şey tweet attım. Halk T V'de baston reklamı yapılıyor. Demek ki Halk T V'nin seyircileri altmış yaşının çok üstünde. Düşünün Türkiye'nin solcuları ne halde diye. Aman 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 aman.
Hı. Evet.
<laughs>
Ee, kolay yutulabilir bir tespit değil. Evet. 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 Ee, peki e, şunu anlamaya çalışıyorum. Acaba e, Twitter'daki Armağan'la YouTube'da programlarını izlediğimiz Armağan aynı kişiler mi? Yani YouTube'da işleri çok rast giden ve e, e, başarıyı hak eden Armağan Twitter'da O programcı olarak mı bulunuyor yoksa e, sade vatandaş olarak mı bulunuyor?
Hayır. Sade vatandaş olarak.
Doğru mu bu?
Aslında doğru değil. Şu anlamda doğru değil. Orada sizin kendinizi nasıl hissettiğinizin önemi yok. İnsanların sizi nasıl algıladığının önemi var. Yazdığınız şey anlamında.
Hı.
İnsanlar siz tweet attığınızda bunu da sade vatandaş Armağan sabah yatağından çizgili pijamasıyla kalkmış atmış diye bakmıyor.
Hı.
Bunu da işte e, gör beni yapan bilmem kaç milyon izlenen adam atmış diye bakıyor.
Hı. Hı.
Sizin kendinizi öyle hissederek yazmanızın hiçbir önemi yok bence.
Hı.
Anlatabiliyor muyum ne demek istedim?
Peki Twitter'da ya şunu yapıyor musun?
Algı o değil.
Ben çünkü orada tabii birçok kişiyi takip ediyorum, görüyorum. Mesela işte Türkiye'nin e, popüler müzik yıldızları, Türkiye'nin sinema yıldızları, Türkiye'nin dizi yıldızları, e, işte e, sinema gişesi olanları, olmayanları vesaire falan. Şimdi bunlar e, böyle bir kendi e, samimi açıklamalarını da görüyorum Twitter koşullarında. Ama ne günü ise işte e, mühim birisi rahmetli olmuş, kabotaj bayramı, ondan sonra Cumhuriyet Bayramımız, <laughs> e, işte e, atamızla ilgili günler ve e, işte e, terör ve bütün bunlarla ilgili çok böyle şey alınmayacak. Hani sağa sola çekiştirilemeyecek, baya baya böyle bir basın bülteni gibi yazılmış bir iki cümleleri var. Eksik et.
Dışişleri bülteni diyorum ben ona.
Bravo, aynen.
<laughs>
Bravo, çok doğru laf. Ya bunları mesela sen bunu yapmıyorsun sürekli. Yazıyor musun?
Yok, yapmıyorum.
Yok. Çünkü o bir şey. Çünkü linç yememek için bir şey. Neredesiniz? Ey işte ben de çoğunlukla onların içindeyim. Okan ve diğer şu bir, bir, bir sürü adam falan filan. Neredesiniz? Bugün buradasınız da neredesiniz falan. E, bunu yapmıyorsun. Demek ki orada orada bir samimiyetin var. Orası senin şirketin falan değil tabii.
Yok, değil. Değil. Ben oradan çok çok nadir e, öyle şeyler yapıyorum. Ama mesela YouTube işi başladıktan sonra biraz şirket meselesine döndü. Çünkü her video yayınlandığında bir tweet atıyorum mesela.
Hı, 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 hı.
E, video ile ilgili.
Hı.
Ondan önce hiç öyle bir yer değildi açıkçası.
Clubhouse nasıl gidiyor?
Çok sevmiyorum orayı ben Okan Bey ya.
Hı.
Şundan dolayı canım sıkılıyor. Konuş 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 konuş. Bir şey olmuyor.
Ha.
Ee,
Hiç dinleyici olarak girip dinlediğin, söz almadan durduğun oldu mu?
öyle olmuyor. Siz girince hemen seni yukarı alalım'a dönüyor.
E tabii canım tabii. Armağan gelmiş, onu aşağıda bırakın.
Bir de e, bu Huysuz filmiyle ilgili bir gün bir yere dinlemeye girdim. Sonra hadi seni yukarı alalım dediler. Orada da film yapımcıları varmış.
Hı hı.
Huysuz filmiyle ilgili bana sorular sordular. Sonra o, orada verdiğim cevaplar ertesi gün magazin gazetelerinde ve magazin sitelerinde haber oldu.
Ha.
Hiç e, iyice şey oldum. Hani yok buraya da girip konuşmamak lazıma geldim mesele.
Hı.
Ya haber olmasının bir derdi yok da ama şunu gösterdi bana. Ee, dikkat edeceksin orada da.
Evet tabii canım. Peki mecra olarak tecrübeli bir e, medya insanı olarak ne düşünüyorsun?
Onun çok uzun yürüyeceğini düşünmüyorum ben oranın. Ama niye bilmiyorum. Ama öyle hissediyorum. Çünkü bir aksiyon yok. Ha şu bir şey.
Podcastlerle karşılaştırır mısın? Podcast dünyasıyla.
Podcast'te istediğinizi açıp dinlersiniz, sıkılınca da kapatırsınız. Bu öyle bir şey değil ki.
Hmm. Ve o ve de o podcast kayıtlı ve kalıcı.
Evet, yani canınız istediğinde dönersiniz, bıraktığınız yerden devam edersiniz.
Bu uçuyor. Hmm.
Bu burada öyle bir şey yok.
Hmm. Hmm.
Bir de bir süre sonra o, o oranın sıkı bir geyiğe dönme <laughs> ihtimali çok yüksek.
Kesinlikle. Kesinlikle. Peki e, bir yandan da daha dün, evveli gün, her gün bu e, Clubhouse'da benim de bazı sadece ciddi programlarım oluyor orada moderatör olarak bulunduğum. Ama konuşuyoruz. Senin fikrini paylaşan çok kişi var. Ben de şu soruyu e, soruyorum. E peki heyecan veren hangi mecra var diyorum. Yani yeni ve heyecan verici hangi mecra var diyorum. Ya çocukların oyun oynadıkları mecralardan bahsetmiyorum. Hani bilgisayar oyunu oynuyorlar birbirlerini görerek, o mecraları söylemiyorum. Yani büyükler bütün e, toplumu kucaklayabilecek işte Facebook gibi, Twitter gibi, Instagram gibi, e, işte YouTube gibi e, hangi heyecan verici e, mecra var?
Valla benim için YouTube yeni ve heyecan verici.
Hmm.
Çünkü ben şimdi içindeyim. Hani eskisi gibi dışında dışında olup girip ay ne de trendmiş bir bakayım haftada bir ayda bir durumu yok şu an benim için.
Hmm. Hmm.
O yüzden benim için YouTube heyecan verici bir yer.